1960 Muğla doğumluyum. Ticaret mezunuyum. Telekom'dan emekliyim. Doğma büyüme Saburhaneliyim. Annem, babam, Stella ninem burada, yerleri, yurtları burada olduğu için benim de hep çocukluğum burada geçti. Ninem mübadele zamanı gelmiş Muğla'da ilk o pazar yerinin olduğu Tansaş tarafını, orası pazar yeriymiş. Orayı almış, o bahçeyi almış. Orada devlet hastanesine 24 yıl süt yoğurt vermiş. Eşi Çanakkale Savaşı'nda kaldığı için dul haliyle o güzel işleri yapmış. Sonra orayı satıp buradaki dudu bahçesini almış. Yıllarını hep ziraatla uğraşarak, hayvanlarıyla, sütünü, yoğurdunu değerlendirerek hayatını öyle kazanmış. Babamı, amcamı getirmiş Çetibeli'nden. Onları burada gelecek sağlamış. Onların okullarını, hayatlarını düzene koymuş. Köyde hani bir şey yapamayacakları için. Çocukluğumdan beri benim mahalleyle imece usulü tarhanalarımız, makarnalarımız buralarda yapılırdı. Böreklerimiz bahçede. Toplanırdık mahalleyle birlikte. İmece usulü yapılırdı her şey. Şu yanımızdaki evde eskiden buranın şeyiymiş, meyhanesi, Rumların zamanında. Caminin karşısındaki yerde okuluymuş, okulmuş. Şimdiki neydi oranın ismi? Apostolhanı. Yani Muğla'nın ilk okuluymuş orası. Bahçede ninemin hıdrellez yapardık, ateşler yakardık sabahları. Muğla halkaları yapılır, renkli boyalı yumurtalar kaynatılır. Orada kahvaltıya giderdik mahalleyle toplanıp. Çektiğiniz resimlerin birinde onun hatırasıdır. Ben galiba ilkokuldaydım. Dere kapanmadan önce bu şeyde evimizin karşısında tahta bir köprümüz vardı. İki tarafa geçiş kolaylığı için. Deprem oldu gece. Biz geceleri orada birkaç gün yaşadık. Küçük tüpleri götürdük, yiyeceklerimizi yaptık. O köprünün kenarlarını kilimler serdik. O köprünün altında yaşamımızı sürdürdük. Tekrar deprem olacak korkusuyla. Bahçemizde olan kayamız vardı bizim. Yukarıdaki bayrağın yanından kopup gelmiş yıllar önce. En büyük Fethiye depreminde tahminim.
Hangi yıllar olduğunu tam bilemiyorum ama geçenlerde karşıda bir amcamız var, 90 yaşının üstünde. Ben 4 yaşındaydım dedi bu kaya geldiğinde dedi. Biz kayayı kaldırırken geldi, o anlattı. Altında yukarıda kilisede bir çocuk öldürmüş düşerken kaya. Annesi gelip duvardan katil kaya diye çocuğunu öldürdüğü için oradan duvardan yoldan bağırırdı. İşte bu yanımızdaki evin komşularımız vardı benim çocukluğumda. Hayri amcalar, Zeliha teyze ve bu deredeki kanyonun değirmenin sahipleriydi bunlar. Şu kanyon yürüyüşüne gidiyorlar ya gençler. O değirmenin sahibi amcaydı. Yere kadar beyaz elbiseler giyerdi o amca. Değirmenciydi. Onu hatırlıyorum ben hayal meyal çocukluğumda. Annem hep nineme yardıma gittiği için karşıya bahçeye beni onlara emanet edermiş çocukluğumda. Ağlarsa bakın dermiş. Onlar da bana gelip bakarlarmış. Bizim buranın komşularımız kim hasta oldu hemen koştururuz birbirimize. Kimin neye ihtiyacı var hemen hani bulmaya, ulaştırmaya çalışırız. Ramazanlarda şeye giderdik camiye. Ramazan akşamları teraviye. Biz çocukluk annemler gider, biz de onlarla giderdik orucumu bozduktan sonra. Bir de şu geniş meydanda düğünler yapılırdı. Karşıdan seyrederdik davetli de olmasak. Onlar çocukluğumuzun anıları bize. Annem anlatıyor işte bandoyla gelin almaya geldiler bana derdi. Eskiden bandolar kullanılırmış gelin almalarda. Hep anlatırdı ninem. Bu odada otururduk. Sobanın başında kış günlerinde hep eskileri anlatırdı. Çetibeli'nde doğup büyüdüğünü, oradaki şimdi Çınar Restoran'ın sahipleri onların olduğunu, yolun üstündeki, orasının değirmen olduğunu, değirmende annesiyle yaşadıklarını anlatırdı. Göç zamanları da oraya yörükler gelirmiş ninemin kızdığında. Yörüklerden birisine aşık olmuş. Allah'ım dermiş, bu kara çadırın içine yaz beni dermiş. Onları duyardım hep ninemden. O gence aşık olduğu için annesi ekmek pişirirmiş içeride. Onların oralardan geçtikçe Allah'ım bu çadırın içine yaz beni dermiş. Arkasından bir hafta 10 gün sonra da zaten dedem kaçırmış ninemi.
Rumken tabii Yörükler Müslüman olduğu için nikah kıymak için kadıya gitmişler. Eski ismi Stella olduğu için Rum ismi. Demişler ki kadı, Türkiye'de Dudu analar çok, Dudu ana koyalım senin ismini demişler. Tamam demiş, kolay söylenebilen bir şey olsun demiş, benim ismim demiş. Sonra Abide Hanım derler, o Halk Bankası'nın oradaki Abide Hanım'la çok samimiymiş ninem. Halk Bankası'nın sahibiymiş o Abide Hanım dedikleri bayan. Abide Hanım konağının orada derdi. Nikah yaptılar bana derdi ninem. Arkasından iki tane erkek çocuğu olmuş ninemin arka arkasına, bir iki yaş arayla. Birisi benim dedem, benim dedem. Diğeri de Ali Rıza Yıldırım'ın babası Ahmet Yıldırım. Onlar 2 yaşındayken eşini şeye almışlar, savaşa. Çok arkasına baka baka gitti demiş köylüler, gelmez bu genç geri demişler. Geri de gelmemiş, orada şehit olmuş. Hatta akrabalarımızdan bazıları mezarını görmüşler, bulmuşlar orada. Gelip işte bu Dudu bahçesine yerleşmiş, oraya almış. Yıllarca devlet hastanesine süt yoğurt vermiş. Onun yanında bahçıvanlık yapmış. Babamla amcamı getirmiş köyden, onları yetiştirmiş, onlara gelecek sağlamış. Çarşıyı getirse derdi mahalle komşularımız, hiç kimse ne götürüyorsun benim dükkandan demezlermiş. Yani öyle borcuna sadık, tuttuğunu koparan bir kadınmış. Çocukları bahçenin kenarlarını çevirdiği için mahallenin çocukları gizlice girermiş. 2 tane havuzumuz vardı bizim büyük bahçenin sulama işlemi için. Onun içinde balıkları vardı ninemin renkli renkli. Çocuklar girerlerdi. Onları karşıdan gördü mü bahçesini kimseyi sokmak istemezdi. Bağırırdı. Çok kıymetliydi her şeyi. Değerini bilirdi yani. Hıdrellezleri hep biz ninemin bahçesinde mahallecik kutlardık. Kimi komşularımız yumurtalarını haşlar gelir soğan kabuklarıyla. Kimimiz de Rumlardan öğrendiğimiz bu Muğla halkası dediğimiz o halkaları getirir. Orada onları sabah kahvaltısı gibi ateş yakardı babam. Onun üstünden atlardık. Bütün mahalle hep birlikte kahvaltı ederdik bahçede. Ben bebekliğimde yazışıyorlarmış Atina'daki akrabalarımızla. Hatta adresini size verdim. O adresi babam hep ezberindeydi. Hiç unutmazdı. Mektuplaşıyoruz derdi. Hatta bir zamanlar eskiden yokluk zamanlarında kahve yokmuş Türkiye'de. Onlar Atina'dan bize gönderirler derdi. Bu kaneviçe işlenen yumaklar yokmuş, onları gönderirlerdi derdi.
Hatta en son yazışmalarımızda biz geleceğiz demişler Muğla'ya demişler. Ondan sonra da irtibatları kesilmiş. Ama inşallah bu çalışmalarda bulabiliriz. Yıllar sonra da tanışsak memnun oluruz akrabalarımızla. Bu ev Macit Acarsoyların derlerdi eskiden. Onlara aitmiş. Ondan sonra annemler, ninem almış burayı. Bahçesi olduğu için demiş ineklerimi bağlarım. Geniş olduğu için hayvan bakabiliriz. O düşünceyle almış. Arkasından babamın üstüne yapmış bu evi. Babamı evlendirmiş burada. Onların ilk evleri olmuş annemle babamın. Benim doğumam, kardeşimin doğması da bu evde.